Dolaştım zihnimde bir bir. Senle ne çok şey varmış meğer evrende. Bin yıl önceki hayatımda da yaşamışsın gibi merakla daldım içeri. Dolaştım gençliğimde, henüz yaş yirmi ve sen öyle güzelsin ki, doğanda sevilmek var, seni yaradan da sevmek. Gözlerinde ışık, saçların kıvırcık. Sanırım okula gidiyorsun. Bizim durakta beklerken seyrediyorum uzaktan. Şimdi bak yirmi iki, annemler konuşuyor, hafiften dinliyorum. İsteyeceklermiş ama sen misin bilmiyorum. Kesişen yolları düşünüyorum, uzaklaşan bizi. Keşkeler takılıyor dilime ama çok geç. Ben artık evleniyorum. Seni yaradan aşkına istiyorum, olmuyor. Okulunun etrafında gezinişim de boşa çıkıyor. Tanrı uygun bulmamış sanırım o sıralar. Beklemek gerekmiş. Şimdi anlıyorum. Son bir fırsat. Başka bir ilde, hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde bulunuyoruz beraber. Belki diyoruz, belki. Olmuyor. Bizi birbirimize çok görüyor tarih. Bir şiir misali gidiyorsun mısralarımdan. Bir şiir gibi bitiyorsun. Hep istedim daha yakın olayım sana. Tepelerde izler kalmış. Romalıların toprak küplerini taşıyarak sırtımda. Kayalıkların üzerinde kurdukları bağlardan üzümler toplayarak şarap yapayım, yıllanayım ama sana varayım. Yudumla beni yavaş yavaş, sarhoş olayım. Sevdiği çocuk desinler, beni sana uygun görsünler. Annemin deyişiyle, candır memleketin güzel kızı, eşine tapar, mutlu eder desinler bal gözlüm. Seni bana versinler.
Derken ayrı düşünce kaderlerimiz, gezindi ruhumda sensizlik. Ve sana varmanın imkansızlığıyla zindan oldu yüreğim. Bekledim. Sabırla buluşacağımız bu günleri, seni her zaman özledim. Yanaklarına dokunan avuçlarımın sıcaklığında arayarak seni tekrar tekrar diledim. Ve bir gün karşıma çıktığında dalları budanmış ama bahara filizlenecek yeniden asırlık çınar ağacıymışım gibi geldi bana. Ve sanki binlerce yıl yaşamışız da hep ruh ruha sevişmişiz şu Anadolu toprağında. Üzüm bağlarında dolaşan da, küplerde şarap taşıyan da ikimizmişiz. Sarhoş tek yürek aslında. Evet, bizmişiz. Yakışan eş. Murat Karagöz, Bir Aşkın Sorgusu.